Ben Ramazan Şengül, Düzceliyim. Bir ay oldu buraya yerleştim. Serdivan, şu anda Serdivan Fatih Camii'nin İmam Hatip olarak görev yapmaktayım.
Hacca ne zaman gittiniz?
Hacca ne zaman gittim? Ben ilk önce Umre'ye gittim. Umre'ye de beş defa gittim. Resulullah Efendimiz diyor ki, bir, iki umre yapan bir hac yapmış gibidir. Ama hiçbir umre haccın yerini tutmaz. Haccın belli bir vakti vardır, belli bir zamanı vardır. Zilkade, Zilhicce aylarında Kurban Bayramı'nı orada geçirirsin, şeytan taşlarsın. Arafat'ta vakfe yaparsın, bir gece beklersin, Müzdelife'de bir gece beklersin. Arafat'ın ve haccın zamanı olduğu için onun bir vakti vardır. Ama umrenin bir zamanı yoktur. Ona her zaman, istediğin zaman gidebilirsin.
Ee, hacca gitmeden önce neler yaptınız?
Hacca gitmeden evvel, umreye gitmeden evvel neler yaptım? Peki insan bunu kendi kendine zaten düşünüyor ve kendi, kendi kendine karar veriyor. Ben o kadar yola gideceğim, boş yola gitmeyeceğim. Resulullah'a gideceğim, Kabe'ye gideceğim. Namaz kıldım bu zamana kadar. Ben nereye namaz kıldım? Oraya göreceğim. Kalpler taş kesilmesin diye taşın kalp kesildiği yere gideceğim. Kabe'ye gideceğim. Onun için buna bir boş gitmemem lazım diye namazlarda çoğalma oluyor. Kur'an-ı Kerim okumalarında çoğalma oluyor. Salavat-ı şeriflerde çoğalma oluyor ki ben oraya boş gitmeyeyim. Yani günahlarımla gideceğim. Günahlarımla gideceğim. Boynumdaki günahlarla gideceğim. Bari boş gitmeyeyim diye. İnsan illaki ister istemez dolu gidiyor.
Hacda nereleri ziyaret ettiniz?
Hacda nereleri ziyaret ettim? Hacda ve Umre'de ziyaret edilen yerler aynı. Aynı yerler. Haccı da Kabe'de yapıyorsun. Umre'yi de Kabe'de yapıyorsun. Dedim ya az önce, haccın bir zamanı vardır. Nereleri ziyaret ettim? Kabe'yi zaten olmazsa olmaz. Orada umre yapıyorsun, ihramları giyiyorsun. Kabe'den sonra Safa Merve arasında Hacer validemizin oğlu İbrahim'e su ararken, oğlu İsmail'e su ararken gidip geldiği tepe, Safa Merve tepesi arasında gidip geliyorsun. Ondan sonra Hiranur Dağı, Resulullah Efendimiz'e ilk vahyin geldiği yer, ilk peygamberliğini aldığı yer. Orayı, orayı, oraları ziyaret ediyorsun. Yılanın dahi dile geldiği Sevr mağarasını ziyaret ediyorsun. Ondan sonra Cin mescidi var. Cinlerin namaz kıldığı ve Resulullah'ın onlara sohbette bulunduğu, onlara namaz kıldırdığı mescit var. Oralar çok var. O Hazreti Hatice validemizin ve birçok sahabe efendimizin dedelerinin yapmış olduğu mezarlık var Cennet-i Mualla. Oraları, oraları ziyaret ediyorsun ve daha ismini söyleyemediğimiz yerler. Bir de Medine, Medine-i Münevvere'ye geçtiğimiz zaman Cennet-ül Baki var. Sahabe efendilerimizin defnedildiği, Resulullah Efendimiz Hazreti Osman'ın defnedildiği, Hazreti Ayşe'nin defnedildiği yerler. O Bedir Savaşı'nın yapıldığı yer, Uhud Savaşı'nın yapıldığı yerler Medine-i Münevvere'de.
Yani çift kıbleli mescit var. Bizim ilk önce bizim ilk kıblemiz Kudüs'tü. Mescid-i Aksa'ydı. Orada nerede Resulullah Efendimiz öğle namazını kıldırdı da nerede o ayet geldi? O ayetin indiği yer. Resulullah Efendimiz nasıl o kıble değişim emri geldiği zaman nasıl yer değiştirdi? O mescidin olduğu yere gidiyoruz. Onu orada daha iyi anlıyoruz. Kitaplardan okuduğumuz gibi değil, daha iyi gözünün önünde canlanıyor. O yerlere gidiyoruz.
Kabe'yi ilk gördüğünüzde neler hissettiniz ve orada neler yaptınız?
Kabe'yi ilk gördüğümde neler hissettim? Şimdi ben bunu ne kadar dile getirirsem getireyim anlaşılmaz yaşanır. Anlaşılmaz yaşanır. Dedim ya az önce. Yani ibadet ediyorsun. Cuma namazı kılıyorsun. Beş vakit namaz kılıyorsun ama nereye doğru kılıyorsun? Burada kıldığın zaman yani önümüzde taş vardır, duvar vardır. Ama orada gittiğin zaman da direktmen Kabe, Allah'ın evi, herkes orada. Yani nereye gidersen git kıble orada. Herkes yuvarlak olmuş. Mabedin etrafında. Motifi de burada, motifi de burada Kabe'nin. Herkes bu Kabe'nin etrafında yuvarlak olmuş Allah'ını zikrediyor. Melekler bu Kabe'nin ilk inşasını melekler yerine getirdi. Meleklerden sonra da Hazreti İbrahim Kabe'nin temelini attı. Burada Kabe'nin kapısı var. Burada Altınoluk denen yer var. Altınoluk bazı rivayetlere göre hizası Türkiye'yi gösterir. Altında Hazreti İsmail Efendimizin kabri de olduğu rivayet ediliyor. Kapısı burada. Hacerül Esved, selamlama taşı, cennetten indi bilinen taş, hemen kapının yanındaki köşede.
Hac esnasında ülkemizden ya da başka ülkelerden yeni arkadaşlar edindiniz mi?
Hac esnasında o burayı saymıyorum. Buradaki arkadaşlık zaten oluyor. Mekke'den imam arkadaşlarla tanıştık. Oradaki orada dostluk kurdum, arkadaşlık kurdum. Hala da konuşuruz, hala da görüşürüz. Bana derler ne zaman geleceksin? Ya dış ülkelerden, Pakistan'dan, Hind, Endonezya'dan tanıştığımız çok güzel insanlar edindik. Çok güzel insanlar oldu.
Hac arkadaşlarınızdan hala görüşüp konuştuğunuz kişiler var mı?
Var. Hepsiyle yakın. Tam olarak telefonla görüştüklerim var. Telefonla görüşmeden peki telefon, telefonla konuşmayı bilmeyenler bile var. Çünkü yaş teyzelerimiz var. Onlar gördükleri zaman beni tanırlar, ben onları da tanırım. Çok büyük bir muhabbet var aralarımızda. Unutmak mümkün değil. Asker arkadaşı derler, bir de hocamın arkadaşı derler. Unutulmaz. Unutulmaz onlar.
Hac esnasında en çok duygulandığınız ve etkilendiğiniz anlar hangileri oldu?
İlk Umre'ye gittiğimde kafile hocam şöyle bir şey demişti. Ey batı sabah, bir sabah yolun düşerse semti haremeyne, selamımı, tazimimi arz ile Resulü Sıveleyne. Bir aşık adam evinin balkonuna çıkıyor. Kabe aşkı var, Resulullah'ın aşkı var. Gözünden yaşlar süzülerek diyor ki, ey esen rüzgar, senin yolun Medine'ye giderse, Kabe'ye giderse benden de selam getir, ben oraya gidemiyorum. Bunu duyduğum zaman Ramazan dedim, sen şu anda buradasın. Tam yerindesin. Derdini anlatabilirsin. Herkesin gelmek isteyip de gelemediği yerdesin. Yani Resulullah, Hiranur Dağı'na çıkarken Resulullah her gün bu yolun nasıl kat etmiş, nasıl oraya çıkmış, Resulullah'ın nasıl sıkıntılar çektiğini orada daha iyi tezahür ediyorsun. Kabe'nin etrafını tavaf ederken bilakis de öyle.
Hac ibadetini tamamlayıp memleketinize dönünce neler hissettiniz?
İlk döndüğüm gün ikindiden sonra burada olduk. Akşam namazını memleketimde kıldım, evimde kıldım burada. Akşam namazına yani riyaya girmesin ağlamaktan kılamadım. Çünkü seccadede Kabe'nin motifi vardı. Dün akşam akşam namazında oradaydım. Elleri bağladığım zaman gözüm Kabe'deydi. Ama bu akşam da aradan yirmi dört saat geçti. Önümde seccade var, başım aşağıya bakıyor. Burada namaz kılarken secde edeceğimiz yere bakıyoruz. Kabe'de namaz kılarken ister istemez kafan kalkıyor zaten, Kabe'ye bakıyor. O bana çok, o benim çok gücüme gitti. O benim çok gücüme gitti. İlk geldiğim dakikalarda. Ama ondan sonra Rabbim nasip etti inşallah.
Ve son sorumuz, hacca gideceklere ne gibi tavsiyelerde bulunabilir ve ne söylemek ister, istersiniz?
Şimdi çok genç kardeşlerimiz var. Hocam ben hacca gitmek istiyorum, umreye gitmek istiyorum. Ama kendimi hazır hissetmiyorum. Kendimi hazır hissediyorum. Maddi yönden param da var. Ama oraya gidip geldikten sonra tekrar günaha girmekten korkuyorum. Korkmasınlar. Korkmasınlar. Bu birinci diyeceğim bu. Tutabilir miyim? Onun düşüncesi altına giriyorlar. Bence girmesinler. İster istemez hayatlarında bazı değişimler olacak. İster istemez diyorum. Çünkü oraya gidip de yani bu gençlik bir daha bizim elimize gelmez. Bu gençlik bir daha bizim elimize gelmez. Yaşlandığımız zaman da yani dersin ki hep bütün umrecilerimin, bütün hacı kardeşlerimin de dedikleri budur. Keşke ben buraya genç gelseydim. Neden biz bütün ibadetlerimizi, hacca gitmeyi, umreye gitmeyi neden genç yaşlarda değil de yaşlandığımız zaman düşünüyoruz?
Gittiğim zaman da ben şuna seviniyorum. Son zamanlarda çok gençlerimiz gitmeye başladı. Çocuklarımız, kardeşlerimiz, çok genç kardeşlerimiz gitmeye başladı. Bu da insanı ister istemez sevindiriyor. Yani hele bu zamanda, fitne zamanında gençlerimizde bu Kabe aşkının olması, Resulullah'ın mescidinin, Nebevi'nin, Nebevi'nin aşkının olması adamı duygulandırıyor. Kabe'de genç çocukların tavaf yapması, hep bizden, hep birazdan dua yapmaları. Ondan sonra inanmış kardeşlerimizin Kabe'yi ilk gördükleri anda ister istemez vücutlarının titremesi ve dizlerin bağının çözülmesi, yere, yere çökmeleri, ağlamaları tarifsizce. Tarifsizce. Ben ne yaparsam yapayım anlatamam. Ama gitmek isteyenlere de Rabbim en karib bu zaman içinde, en yakın zamanda gitmeyi nasip eylesin. Resulullah'ı ziyaret etmeyi nasip eylesin. Kabe'de tavaf yapmayı nasip eylesin. Arafat'ta vakfe yapmayı, hacı olmayı Rabbim nasip eylesin. Şeytan taşımayı Rabbim nasip eylesin. Ama bazı hacı kardeşlerimiz de var. Şeytan taşıyayım derken oraya ayakkabısını, terliğini atan da var. Orada söven de var. Ama unutuyoruz orada orası sadece bir temsili taş. Biz ilk önce kendi nefsimizdeki, kendi kalbimizdeki şeytanları öldürmeye, onu taşlamaya gayret edelim inşallah. Bu nasıl olur? Namaz kılmakla olur. Allah'ı unutmamakla olur. Allah'ı unutmamakla, namaz kılmakla biz kalbimizdeki, nefsimizdeki şeytanı taşlamış oluruz. Tek söyleyeceğim şey de kimse düşünmesin. Vakti olan, zamanı olan ne yaparım diye düşünmesin, gitmeye karar versin. İnşallah bu sene olmadı, buraya geldim yeni taşındığımdan dolayı. Önümüzdeki sene yine Eylül-Ekim'de gitmeyi düşünüyorum. Hac, hac ayında da geldiği zaman yine zaten Türkiye'de zaten görevliler yine bir iki sefer gitmeye hakkı oluyor bizim. Ama Umre'ye istediğiniz zaman gidebilirsiniz. Umre'de de hacda aynı yerleri ziyaret ediyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Haccın bir zamanı var. Umre'nin bir zamanı yok. Hac, hac yapılışı, haccın yapılışı diğerine göre uzundur. iki üç gün sürer. Gelirsin normal bir umreni yaparsın. Umreni yaptıktan sonra Arefe'den bir gün önce ihramını giyersin. Arefe gününden, Kurban Bayramı arefesinden bir gün önce, terviye gününde ihramını giyersin, otelden çıkarsın. Arafat'a gelirsin. Arafat'ta bir gece beklersin. Bir gece bekle, bekle, bekledikten sonra Müzdelife'ye geçersin. Arafat'ta beklemek zaten o hac zamanında hacı oluyorsun. Ve ondan sonra da bayram birinci şeytan taşlıyorsun. Kurbanınız kesildikten sonra da hacdan, yani ihramdan çıkıyorsun ve hacı olmuş oluyorsun. Ziyaret tavafıyla beraber. Veda, veda tavafıyla beraber. Benim söyleyeceğim budur. Rabbim herkese nasip eylesin. Yani az önceki kelimeyi bir daha, cümleyi bir daha kurmak istiyorum. Kabe, kalpler taş kesilmesin diye Taşın kalp kesildiği yerdir Kabe. Bu kadar söylerim. Ben bunu bilirim. Bunu söylerim. Allah sizden razı olsun. Rabbim size nasip etsin inşallah.